Oy kim efendim? Ya yürü gidelim Allah Allah. Çöplük
Herkes güldüğü zaman bir başkadır Ramazan diyor ve hep Ramazan ayı Bursa'mıza, ülkemize, tüm
Allah Allah çöp.
şimdiden. Bu arada Kestel için iftar vakti. Büyükşehir Belediye Başkanımız
Değerli hemşerilerim, mübarek Ramazan ayı içindeyiz. Oruçlarımız tutuluyor, dualarımız ediliyor. Manevi olarak en dolu günler yaşadığımız Ramazan ayını hep birlikte yaşıyoruz.
Sizlere öncelikle afiyet olsun diliyorum. Afiyet olsun, tuttuğunuz oruçlar Allah katında yer bulsun inşallah. Eşimle birlikte sizlerin aranızda bu güzel sofrayı, bu güzel iftar sofrasında beraber olmaktan dolayı son derece mutlu olduğumu belirtir. Hepinize sağlıklar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sevgili Kestelliler, gerçekten çok güzel bir ortam. Harika görünüyorsunuz. Bu meydanı doldurdunuz. Ramazan paylaşma ayıdır. Ramazan dayanışma ayıdır. Ramazan maneviyatın en yükseğe çıktığı aydır. Onun için bizim, bizim için de bu kadar önemli, bu kadar anlamlı bir aydır. Bu anlamda sizlerin bu sofraya katılmanız, burada olmanız ve bizlerle birlikte aynı sofrada iftar yapmanız o kadar güzel ki. Ve sizleri özlemişiz. Kestel on yedi ilçemizden bir tanesi, ancak elbette ki mevcut sorunları olan, özellikle hava kirliliği ile ilgili, diğer konularla ilgili sorunları olan bir kentimiz, bir ilçemiz. Ve biz de ilçemizin sorunlarını bilen, sorunlarına çözüm bulan ve sorunlarını çözmek için de gece gündüz çalışan bir anlayışa sahibiz. Bu anlamda sizlerin desteğiyle bir yıl önce göreve geldik ve bir yıldır da Bursa'da herkesin gülümsemesi için, her kesimin gülümsemesi için çocuklar başta olmak üzere kadınlar, gençler, her yaştan insanın gülümsemesi için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Yaptıklarımız var, yapacaklarımız var. Ancak bizler istiyoruz ki öncelikli olarak hiçbir vatandaşımız evine Ve yarınına gerçekten kötü anlamda bakmasın, güvenle baksın istiyoruz. Ve her bir vatandaşımızın, her bir insanımızın gelecekle ilgili kaygısı olmasın istiyoruz. Çocuklarımızın, gençlerimizin gelecekle ilgili kaygısı olmasın istiyoruz.
Uy kime dedi? Ya yürü gidelim, Allah Allah.